Aa, günaydın Berke ailesi. Bugün polis olduk arkadaşlar yani. Bugün suçları yakalayacağız. Bu tabi benim Arda'yla biraz suçları yakalamam zor yani. Uyanmıyor ki. Uyansana oğlum. Oğlum uyan artık, yuh yuh. Allah Allah, deprem etkisi yarattın horlayarak ya.
Oh, ne oluyor ne oluyor?
Allah Allah. Arkadaşlar bugün bugün polis olduk Arda.
Ya ne oldu yine ya?
Polis olduk. Bugün suçları yakalayacağız.
Ya ne polisi, benim uykum var.
Ya oğlum hadi kalk, Allah Allah ya. Polis olduk diyorum sana ya. Suçları yakalayacağız.
Tamam hadi gidelim ya.
Tamam.
Vallahi bıktım artık ya.
Ya Allah Allah, sakin ol, niye bakıyorsun? Aa, Fatih Müdür arıyor. Alo efendim Fatih Müdürüm.
Efe, köydeki birisinin arabası çalınmış. Gidip orayı bir hemen kontrol et.
Tamamdır Fatih Müdürüm. Hemen kontrol etmeye gidiyorum. Arda, köydeki birisinin arabası çalınmış. Onu şimdi bulmamız lazım yani, köydeki arabası çalınanı.
Onu zaten polisler bulmaz, biz buluruz. Allah'ım ya.
Oğlum polisiz ya zaten biz. Bak bak ben polis olduk. Görmüyor musun?
Tamam ben değilim. Ben uyuyabilir miyim?
Hayır yürü. Allah Allah ya. Sen benim yardımcımsın. Yardımcı polis. Ben ne yapacağım tek başıma? Ya bana saldırırlarsa beş kişi? Bir kişi tek başıma zor yani, olmaz. Senin de gelmen lazım.
Sen döversin.
Yok yok. Heh. Muhittin abi. Arabam mı çalındı?
Evet, arabam çalındı. Yardım et bana Efe. Arabamı daha yeni aldım. Kredisi daha bitmedi, bitmedi.
Tamam tamam, sakin ol ya. Allah Allah. Hemen buluruz arabanı. Şüphelendiğin birisi var mı köyde yani? Şimdi arabana göz diken, arabanı yani böyle çekemeyen, seni sevmeyen, tehdit eden, ne bileyim bir şüphelendiğin bir şey.
Vallahi bir tane Ahmet diye eleman var bak arkada görüyor musun? Benim tam arkamda. O arabama çok göz koydu. Dedi ki bu araba keşke benim de olsa. Şöyle böyle yani. O çalmış olabilir.
Ha, öyle mi diyorsun? İyi tamam. Biz bir sorgulayalım o zaman yani. Tamam.
Tamamdır Efe'cim, güveniyorum sana.
Tamam tamam, sakin ol sen, sakin ol. Gidelim şunun yanına. Selamun aleyküm Ahmet Bey. Aleyküm selam. Sen ee, arabalardan anlıyor musun? Yani anlarım abi. Niye, ne oldu ki? Yani Muhittin abinin arabası çalınmış. Sen de bu arabayı çok seviyormuşsun. Benim gözümün içine bak konuşurken lan! Türk polisiyle konuşuyorsun. Benim canımı sıkma. Abi tamam abi, bağırma abi. Abi tamam. Sen bu arabayı çalmış olabilir misin? Arda sen de biraz sorgulasana. Allah Allah, tek başıma her şey yaptırıyorsun ya.
Ya uykum var uykum. Şimdi Ahmetciğim.
Ya ne? Heh.
Bana bak. Ahmet bana bak.
Ahmet sana bakması için ona sağ tıklaman lazım.
Heh, şimdi Ahmetciğim.
Buyur abi buyur. Ben çalmadım abi arabayı. Ben çaldıysam iki gözüm önüme haklı abi. Vallahi ben çalmadım abi.
Şimdi bir dakika. Tamam sus sus. Tamam bekle. Şu ya, Muhittin abi miydi neydi adı?
Aha Muhittin Muhittin.
Muhittin abi.
Buyur evladım. <laughs> Arabamı buldunuz mu?
Aa, doğru abi doğru dur. Şimdi bu arabanın marka, model, e, cinsini, ilmini, bilmini bana her şeyini söylemen lazım.
Toyota yani Raptor yani e, şey nasıl desem sana e, pick up pick up.
Tamam, tamam abi tamam tamam. Bizi uğraştırdı. Arabaya bak Allah için.
Ya Allah Allah. Adam buna yetmiş parası Arda.
Tamam tamam. Şimdi Ahmetciğim.
Buyur abi.
Sen duyduğumuza göre bu arabaya göz koymuşsun. Doğru mudur?
Yok abi yok.
Bana bak lan.
Ben ben
Ağlama, ağlama, oğlum ağlama. Söyle.
Abi ben çaldım abi tamam. Ben çaldım. Tamam arabayı getireyim abi, bana hiç tutuklamayın ama olur mu?
Aha.
Ulan hain Ahmet.
İtirafı aldı.
Ulan hain Ahmet. Niye çaldın lan arabayı? Benim de öyle arabam olsun istedim. Vallahi öyle. Kızmayın bana, kızmayın. Arda bunu tutuklamamız lazım. Neyse. Önce arabayı alalım. Arabayı getir. Tamam abi tamam hemen getiriyorum. Muhittin abi bulduk arabanı, sakin ol.
Efeciğim Allah var ya tuttuğun altın etsin. Arda gibi iyi bir yardımcın da var. Allah sizi var ya birbirinizden ayırmasın. Aslanlarım benim. Türk'ün gücü.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Türk polisinin gücü.
Eyvallah.
Arda sen hangi hayvansın?
Ya abicim bana baktığında hangi hayvan algılıyorsun? Allah'ını seversin.
İneğe benziyorsun biraz.
Bak. <laughs> Vallahi bayılacağım şuraya.
Ney ney?
Abicim.
Heh
Yani kuyruğuma bak. İneğe benzer bir yanım var mı?
tamam. Neysin?
Hala neysin diye soruyor. Efe vallahi kafayı.
Cevap versene evladım.
Eşek abicim eşek eşek.
Ha. <laughs> Eşek Arda. Neyse tamamdır. Arabayı bekliyorum ben.
Tamam tamam Muhittin abi.
Senin de arabanı parçalamazsam. Bekle.
Tamam Arda dur sakin ol oğlum, dur sakin ol. <laughs> Allah Allah ya, sakin ol. Heh Arda tamam getirdi. Bunu da tutuklamamız lazım da ben şunu bir Ahmet abi, ay Muhittin abiye götüreyim. Oo. Muhittin abi arabanı şöyle sağ güzelce park ediyorum. Şöylemesine. Heh. Şöyle sıfır park ediyorum ha. Kimse de böyle park etmez Muhittin abi. Tam gözümün önünde. Ama bir daha çaldırırsan vallahi yardım etmem, tamam mı?
Tamam Efe'cim tamam. Allah razı olsun. Arabam nasıl güzel mi?
Vallahi fena değil. Güzel güzel bence yani. İdare, idare eder yani. Değil mi Arda? Heh.
Evet evet. Oh rahat bir şey.
Ee, hadi in Arda'cığım. Hadi tutuklamamız gereken, götürmemiz gereken insanlar var. Ahmet seni kanun namına tutukluyoruz hırsızlıktan. Hadi bakalım. Heh, Ahmet yapacak bir şey yok. Hırsızlık yaparsan sonun burası olur yani. Seni tutukladık.
Abi ben ne zaman çıkacağım abi? Vallahi çıkmam bir uzun bir birkaç ay alır yani, değil mi Arda?
Alır alır. Ahmet bir de bir şey soracağım.
Buyur.
Sen hiç bir eşekten kara indiba aldın mı?
Ne aldın mı abi?
Kara indiba, kara indiba çiçek gibi olan var ya.
Almadım abi.
Tamam şimdi alacaksın.
Abi yani ben buradan ne anlamam lazım?
Bu e, hapis hediyen.
He, tamam sağ ol abi, sağ ol. Allah razı olsun. Ya Arda ne değişik bir adamsın ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Tam bir değişik yani. Allah bunu tutukladığımıza göre şu an bir işimiz yok. Eve gidip bir yemek mi yesek?
Artık uyuyabiliriz.
Hayır oğlum, ne uyuması ya. Yemek yiyeceğiz, işimize devam edeceğiz. Daha akşam olmadı.
Aha.
Ne oldu?
Selamünaleyküm.
Allah Allah. Oğlum işin gücün evde bir sürü bilgisayar var. Ne yapıyorsun buradaki bilgisayara? Abi.
Dur Efe dur. Eşeklere bakıyorum.
Ya eşeklere mi bakıyorsun?
Evet.
Niye?
Dişi eşekler.
Ya oğlum yürü şuradan ya. Allah Allah. Dişi eşeklere bakıyormuş. Deli misin oğlum sen? Yürü. Allah Allah. Ben sana dişi bir eşek alacağım.
Vallahi mı?
Vallahi alacağım. Bir yemeğimizi yiyelim derken Fatih Müdür arıyor. Buyurun müdürüm.
Efecim, bir tane adamlar varmış. Adamlar nerede biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Adamlar çalıntı araba satıyormuş. Onları çabuk yakala.
Tamamdır Fatih Müdürüm. Onları yakalayacağım yani. Sizin içiniz rahat olsun. Arda, çalıntı araba satan adamlar varmış. Onları bulmamız lazım. Nerede olurlar ki bunlar ya?
Aha. Tam bizlik.
Evet, tam bizlik iş.
Şimdi bunlar böyle kuytu köşede bence bir yerde olurlar. Köşelerde bir yerde.
Evet, kuytu köşeler neresi? Şuralar var. Başka da bir yer var mı? Bir de buralar var. Bence solda gibi hissediyorum. Aha! Orada araba gördüm Arda.
Aha orada bir arabam var.
Evet evet, arabalar var.
Evet ben de gördüm.
Tamam gel. Aha Arda, benim üstümde polis kıyafeti var oğlum.
Ben ben hallederim.
Değiştirmem lazım.
Sen sen orada pus.
Dur dur dur, ben ben değiştiriyorum değiştiriyorum.
Ben hallederim.
Sakin ol sakin ol. Tek başına gidersen dikkat çekersin. İkimiz gidersek dikkat çekmeyiz.
Çok doğru dedim. Tamam bakmıyorum hadi değiştir.
Heh tamamdır. Değiştirdim. Gel gidelim.
Heh.
Aa efendim merhabalar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Hmm.
İyiyiz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Allah biz çok iyiyiz. Ee, arabalar satılık mı?
Evet evet arabalarımız son derece kaliteli ve satılıktır yani. Bunun bundan daha iyisini bulamazsınız. Audi R S üç, e, Mercedes C altmış üç S A M G, bir de Nissan fena bir Z üç yüz elli R. Nasıl, iyi mi?
İyi iyi, biz üçünü de almak istiyoruz.
Ne? Üçünü de almak mı istiyorsunuz? Gerçekten süper bir iş efendim.
Bu arabaların yani ee, sizde...
Şimdi üçünü de almak istiyoruz ama bir dakika Efe'cim. Lafını bölüyorum. Şimdi bunların hepsinin baştan sonuna kadar detaylarını öğrenmek istiyorum.
Ne gibi bir detay istiyorsunuz efendim?
Yani kaç litre içiyor? Kaç kişilik alıyor? Yani kaç kilometre?
Yani efendim, arabalarımız e, birisi on bin kilometrede, birisi yirmi bin kilometre, diğeri de otuz bin kilometrede.
Bunların hepsini öğrenmek istiyorum.
Yani çok kilometreleri yok.
İçine bakabiliyor muyuz?
Tabii tabii bakabilirsiniz efendim.
Nasıl içi güzel mi Arda? Ne oldu oğlum, ne kokuyorsun?
Evet, yine kokusu yok.
E, yeni kokusu olmaz tabi. Kaç bin kilometrede yazıyor. Dedik sana. Ne diyorsun Arda?
Hmm, bagajlarına bakayım. Güzel güzel.
Efendim almayı düşünüyor musunuz? Arda Bey.
Alacağız da alacağız da kapı kapanmıyor. Neyse.
O kapanır ya, o kolay iş. Heh, Efe Bey kapattı.
Heh, evet Arda, ne yapalım? Alalım mı?
Bence alalım, güzel arabalar.
Evet evet. E peki bu arabaların yani şeyleri var mı sizde? Yani üstümüze geçireceksiniz değil mi noterde?
Efendim, arabaları, paralarını alalım. Siz evinize gidin. Yarın da otele gideriz, olur mu?
Ha. Niye bugün notere gitmiyoruz ki?
Ya bugün otelle uğraşmayalım diyoruz. Ne diyorsunuz? İyi olmaz mı?
Bugün uğraşmayalım.
Ha, olur olur. Ellerinizi kaldırın. Polis yakaladık sizi. Hırsızlar sizi. Bu arabaların çalıntı olduğunu biliyoruz. Sizi yakaladık. Vallahi hainler. Bir de neymiş? Yarın notere gelecekmiş. Biz eve götürürüz arabaları. Bunlar da paralar alıp puf uçacak değil mi? Çakal seni. İndirendi yapacaksın değil mi?
Ah, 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 be, şey tutuklamayın bizi. Arabalar sizin olsun. Bizi bırakın.
Öyle şey olur mu? Hain hırsız. Olmaz tabi. Sizi tutukladık. Değil mi Arda?
Şimdi hem sizi alacağız hem arabaları alacağız.
Evet evet. Hem sizi alacağız hem arabaları alacağız. Bunu da ee, devletin otoparkına koyacağız. Sonra sahiplerine vereceğiz. Allah'ın hırsızları sizi. Allah Allah ya. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadar. Sağ soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kavga etmeyin. Sağ soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum ailem. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.